Hazır mısınız Türkiye ve karşınızda lezzet uzmanı, hamarat yarışmacımız Vildan geliyor.
Ben.
Evet, kendine güvenen Vildan bugün bize birbirinden lezzetli, özellikle iceberg marullu bir şeyler yapacak.
İşte hadi bakalım. Göbek marul, göbek.
Göbe İçeride hiç öyle demiyordu, kraliyet ailesinin gelini gibi iceberg marulu.
Ya işte biz de bir furyaya uyduk, ne yapalım? Furyaya uyduk yani. Böyle bir havalı isimler falan.
Hadi bakalım. Malzemelerimiz ortada, tenceremiz, tasımız, tarağımız, kuşkanamız ne varsa burada.
Evet, evet, evet.
Neyden başlıyorsun öncelikle?
Granül kahveli sütlü tatlıyla başlayacağız.
Ha, şu granül kahve ne? Onu bir göster bana bir.
Evet, hemen şurada. Burada.
E bu bildiğiniz şey. Peki, şimdi sütlü tatlımızı yapalım bakalım.
Evet.
Haydi ama ondan önce, ondan önce.
Ellerimizi yıkıyoruz.
E, ha evet, ellerimizi yıkıyoruz, süreyi başlatacak.
Ay, en sevdiğim bölüm.
Şimdi başlarsın. Hadi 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 hadi.
Sütü dökeyim öyle başlasak.
Yok, sen ne uyanıksın kız. Üç, iki, bir.
İki, bir.
Süren başladı çabuk.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Evet, ne kadar süt var onun içinde?
Bir paket.
Bir paket sütümüzü tenceremize döktük. Bir yandan da bak, düşün senin yemek programın burası, tamam mı?
Hatta şurada. Evet.
Ekranlara karşı güzel şöyle sun.
Bunda bir paketten biraz az var. Bir paketi hemen şuradan alıyorum.
Yalnız Kadir'cim, bu sahiden de Vildan Hanım'ın yemek programı olsa kendisi hiç gerilmeye gelemez ve hemen başlar ağlamaya.
Yok, ağlamam.
Biraz bir hemen böyle bir modun düşüyor ya Vildan senin.
Siz bakmayın bana. Sen keyiflendirirsin beni.
O zaman sizi keyiflendirme görevini üstleniyorum Vildan Hanım. Müjdemi isterim, evinizi pis bulmuşlar.
Evimi pis bulmuşlar.
Allah seni kahretmesin. Hele kadına verdiği morali. Onlar desin dursunlar.
Olsun, ben sana uymuyorum. Ben e, tariflerime devam ediyorum.
Kameraya bak, ne kadar onun içinde ne var söyle.
E, üç yemek kaşığı nişasta katıyoruz bir paket süte.
Tamam.
E, daha sonra şekerimiz var.
Eziyoruz onu bir güzel.
Bir buçuk su bardağı şeker koyacağız.
Sütlü yaz tatlısı.
Ama ben bunu yine evet ölçmem gerekiyor.
Hafif. Tabii bakın sağlamcı bir kadın görüyorsunuz.
Peki ocak neden yanmıyor?
Çünkü yumurta koyacağım. Yumurta pişerse kokar.
Biz onu gönül sıcaklığıyla pişireceğiz. Aşkın ateşiyle pişireceğiz.
Evet, önce.
Hande Yener ne demiş? Aşkın ateşi yakarmış ateşi. Duydunuz mu aşkın ateşini? E sen onun altını ne zaman yakacaksın kız sen?
Ama yumurtayı koyayım öyle. Hepsini karıştırayım öyle.
Zaten hava kırk beş derece yemin ediyorum. Bırak sana kendi kendinin dibini bile tutar.
Şuradan kasemi alayım.
Yok, bunun altını ben yakayım.
Şimdi bir yumurta sarısı katıyorum sütlü tatlıya.
Ha, yumurta sarısı. Krema gibi o zaman bu böyle. Güzel ayırdın ha. Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı.
Demiştim sana. Mutfakta iyiyim demiştim sana.
Göreceğiz.
Evet, şimdi yumurta, nişasta, bir paket süt, hepsini şeker bir de hepsini karıştırıyoruz.
Tamam.
Hatta bunu ben sana devredeceğim.
Anladım. Hep böyle işleri bana kilitliyorlar zaten.
Sen sen sürekli karıştıracaksın Kadir'cim.
Tamam, versen onu bana.
Öyle şurayı temizle, burayı temizle demekle olmuyor. Şimdi ben sana söyleyeceğim, sen yapacaksın.
Peki ortalık karıştırmak Peki ortalık karıştırmak benim işim.
<laughs> Eyvah. Hadi bakalım.
Dokuz köyü birbirine katarım, sonra da hiçbir şey olmamış gibi karşıdan geçer bakarım. Bir sen bir de ben zaten. Allah ver. Biz seninle bir mikserin iki ucu gibiyiz. Ver.
Hadi bakalım.
Ver hadi bakalım, karıştırıyorum. Şimdi devamında ne yapıyorsun?
Ee, devamında o kaynaya dursun. Koko kurabiye yapacağım ben.
Kız bir anda ortalık silip duruyor Allah'ım yarabbim. <laughs> Coştum yine dalgalanıyorum ben.
Evet.
Dalgalanma da süreyi hatırlat yarışmacımıza Kadir.
İki saatim var Sibel.
Sizi hiç, sizi hiç duymuyorum. Çünkü ben şu anda tarifime odaklandım. Ee, bir su bardağı Hindistan cevizi.
Biz kim peki? Dırla dırla dırla.
Ee, ondan sonra...
Bak bir saniye onu getir, şurada bak kocaman masa var.
Tamam, okey.
O malzemeleri koy oraya.
Tamam.
Şu kameraman boyun fıtığı oldu seni göstereceğim diye.
Hah şöyle, yerinde güzel yüzünüzü görelim.
Gör canım.
Hı? Küpelere de bak, bizim salonun avizeleri gibi.
Şimdi...
<laughs> İlahi Kadir, sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun ha.
Bak şimdi. Kafamı karıştırmaya çalışıyorsunuz. Uymayacağım.
Teessüf ederim Vildan Hanım, hiç öyle kötü huylarım yoktur. Gelelim koko kurabiyenin diğer malzemelerine.
Üç yumurta akı koko kurabiye için.
Tamam, bir tane tatlıdan atmıştı zaten.
Evet, onu kullanacağım.
Diğer sarıyı ne yaptınız?
Diğer sarı kasemin içinde. Bak, kasemin içinde.
Aa, nedir o kasenin hali böyle? Yumurtaların perişanlığını gördün mü Kadir?
E kız ziyan değil mi israf?
E tamam, kabuklarını ayıklayacağım.
Gözün çıkmasın senin Vildan. He? O adam bu parayı kolay mı kazanıyor Vildan?
Evet.
Yalnız kabuklar da yumurtanın içine düşüverdi Kadir.
Her evde olabilecek şeyler. Her evde olabilecek şeyler.
Ben insan onları kenar... Bir şey diyeceğim.
Yumurta aklarını atıyorum.
Bir şey diyeceğim. Birazdan sen poğaça yoğuracaksın. O yumurtaları poğaçanın üstüne sürerdin.
Evet. Sürecektim ama yapacak bir şey yok. Ee, iki saat süremiz var. Bir su bardağı pudra şekeri. Bir su bardağı Hindistan cevizi, üç yumurta akı ve pudra şekeri.
Tamam. Bu, bu tatlı granül...
Karıştırıyoruz.
Neydi bu?
Granül kahveli sütlü tatlı. Dibini almasın Kadir'cim. Lütfen dipten dipten karıştıralım.
Tamam.
Bir yemek kaşığı da tereyağı katıyoruz.
Onu yoğursana kız elinle.
Vallahi kokoyu kurabiye duydum ama nasıl bir şekil olduğunu bilmiyorum. Görmeden de yok ya, koko kurabiye de ben gözüm kesmedi yani. Dilim damağıma uygun değil.
Koko kurabiye demişsin. Normal kakaolu kurabiye Vildan. Niye yine başka isimler kullanıyorsun?
Koko kurabiyeyi tepsiye diziyoruz, hazır.
He.
Bir yandan sütlü tatlımız pişiyor.
Aa, ne kadar kolaymış kız o öyle. Un koymayacağım mı?
Evet. Unsuz bu. Üç malzeme.
Onu mercimek köftesi gibi sık sık koysana.
Sana bomba bir haberim var Kadir. Bütün yarışmacılarımız koko kurabiyeyi kakaolu zannediyor.
Niye öyle bir şey zannediyorlar?
İsminden dolayı.
Allah onların canlarını almış. Kokuyu hala öğrenememişler mi Hindistan cevizi olduğunu?
Girip bakın, koko kurabiye çikolatalı değil. Hindistan cevizinden oluşan üç malzemeli.
Ellerinde telefon var. İnsan internetten bir yazar da bakar bu kadın ne yapacak diye.
Evet, baksınlar. Şu anda fırına atıyorum yüz yetmiş beş derecede.
Koko kurabiyeler kaç dakika pişecek peki?
on beş yirmi dakika falan tabii bakacağız.
Bu kızarıyordu değil mi? Üstü biraz kızarıyordu bunun.
Hafif kızarıyor. Kızardığı an alacağız.
Peki. Peki.
Sütlü tatlının dibini tutturabildin mi Kadir?
Hala kaynamadı ki dibi tutsun. Bana burayı verdi. Elim otomatiğe bağladı benim.
Yalnız tencerenin yerini değiştirmişsin. Gözümden kaçtı zannetme.
Öbür tarafa aldım. Kıllık kadar bir göz zaten üç gün anca pişirir o.
Şuradan bıçak almam gerekiyor. Şimdi salatalıklı...
Al oradan bıçağını.
<laughs> Pardon, nerede bu? Şimdi salatalıklı ee, yoğurtlu patates püresine geçiyorum.
Heh. Geçen de bunu havuçlu yaptılar.
İçinde ne var?
İçinde ne var? dört beş adet patatesimiz var. Ee, yoğurt ve mayonezimiz var. Çok az mayonez konuluyor. Salata var. Salatayı rendeliyoruz, süzüyoruz, içine atıyoruz. Ee, böyle fresh bir tat verecek.
Kaç adet salatalık gider? Kaç patatesi kaç salatalık?
Ee, iki tane yeterli.
Beş patatesi iki salatalık.
Evet.
Okey.
Geçen hafta da çok benzer bir versiyonu yapılmıştı sanki.
Havuçlusuydu o da. Evet.
Hayır, bu farklı.
Haklısın.
Bunda mayonez var.
Ondan sonra ne yapacaksın?
Patatesleri küp küp doğrayıp haşlamaya bırakıyoruz. Aslında sen bunları biliyorsun Kadir'cim.
Tamam.
Sen de evde yapıyorsun yani.
Ama kabuğunu soyup haşlamanın patatesin lezzetini etkilediğini söylüyorlar.
Böyle haşlayınca içinde su tadı oluyor diyorlar.
Tadı yok. Ben çok ben çok denedim. Çok e, böyle gün masalarına çok yaptığım için e, güzel oluyor.
Peki en son yaptığınız günde bunları mı ikram ettiniz misafirlerinize?
Aynen. Benim sık sık yaptığım menüler.
Hadi burada iki saatin vardı da bunu yaptın. İki saatin olmadığı zaman niye böyle bir daha değişik meşakkatli şeylere girmedin?
Sana e, adapte olamadım. Kusuruma bakma. Çünkü şu anda sütlü tatlımla ilgileniyorum.
Estağfurullah bacım. O kadar zor ki süt tatlı ile ilgili.
Hatta onu...
Ne olursun şu dolabın içindekilere bak Kadir.
Allah canını almasın senin. Mutfak mutfak değil, kreş mübarek. Her şey rengarenk.
Evet, her şey çocuklarım için çünkü.
Sütlü tatlıyı karıştır o zaman. Ben şuna su koyayım.
Heh, sen ona su koy. Şuradan cezve alabilir miyim?
Neden cezve kullanmaya ihtiyaç duyduğunuz Vildan Hanım?
E, çünkü su ısıtıyorum granül kahve için. Pardon canım. Ah!
Aa gitti.
Hayır, gitmedi. Su devrilir gibi oldu. Hiçbir şey olmadı. Evet, şimdi patates orada. Sütlü tatlımız koku pişiyor. Ee, şimdi Kadir'cim sen tavuk tavuk doğrar mısın?
Oy bunun da sapı ısınmış.
Şimdi tavuk e, salatası için tavuklarımızı doğrayacağız.
Tavuk dedin de şinitsel.
Evet.
Resmen ağzım açık kaldı şu anda.
Hazır şinitsel.
Yani ne bekliyorsunuz iki saatte? Soruyorum size.
Yani sen ne bekliyorsun iki saatte?
İki saatte ne bekliyorsunuz?
Ben gidip tavuğu yakalamanızı, sonra tüylerini tütsülemenizi, sonra da pişirip bir güzel ikram etmenizi bekliyorum.
İstersen bir de yumurtlayayım şurada.
Oldu canım.
Aa!
Ya, ya.
Ne yapayım ben bunu şimdi?
Küp küp. Çok güzel oluyor Kadir'cim.
Kız bana bak, sen de ucuzcunun ucuzcusun yemin ediyorum.
Aferin sana. Ay niye pardon?
Gözün, gözün kör olmasın senin.